Merhaba arkadaşlar, Teker Üstü Muhabbet kanalına hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Emirhan.
Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bugünkü aracımız Chery Omoda beş Pro.
Ee, arkadaşlar aracımız iki bin yirmi dördün Haziran'ında makyaja uğradı. Ee, bu makyajla birlikte e, aracın ön tarafında aslında makyajsız kasasına göre Tiggo yedilerde olduğu gibi çok bir fark yok. Hani gözüne, gözünüze aşina olduğunuz bir model. Ee, gayet de güzel gözüküyor. Araçta e, bir altı, yüz kırk beş beygir, iki yüz yetmiş beş Newton metre tork üreten bir motor kullanıyor. Aracımızın sıfırdan yüze hızlanması on nokta bir saniye. Bu boyutlarda, bu ağırlıkta bir araç için arkadaşlar gayet güzel bir değer. Arkadaşlar aracımız e, makyajsız versiyonunda yüz seksen üç beygir olarak gelmekteydi. E, makyajlanan versiyonuyla beraber bu beygir gücünde biraz e, düşüşe gidilmiş, yüz kırk beş beygir olarak gelmekte. E, bu da bizlere ne sağlıyor? E, yakıt tasarrufu sağlıyor. Ayrıca e, firmanın emisyon değerlerini yakalaması açısından da önemli bir değişiklik olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, aracımızda L E D ön farlarla geliyor aracımız. Şu anda göstermiş olduğumuz model Exceptional donanım paketi olarak geçmekte. Ee, Vizyon, yani en boş donanım paketini alırsanız halojen farlarla birlikte gelmekte. Ee, L E D ön farlarımız, L E D arka stop lambalarımız Exceptional modelimizde standart olarak gelmekte. Aracımızın bagaj hacmine bakacak olursak bagaj hacmi iki yüz doksan iki litre arkadaşlar. Çok büyük bir bagaja sahip olduğunu söyleyemem. Ancak ihtiyaçlarınızı karşılayacaktır. Gördüğünüz gibi bir aydınlatma ve on iki voltluk bir giriş bulunuyor bagajımızda.
Arkadaşlar bagaj hacminde e, çok büyük değil ama bende de şey var. E, Polo var bir sıfır T S I iki bin yirmi model Highline paket ama baktığım zaman benim arabadan e, bagaj hacmi üç yüz kırk bir litre. Şöyle baktığım zaman arada çok da bir fark göremiyorum. Yani buraya Emirhan bir büyük bavul alır.
Kesinlikle. İki tane büyük bavulunuzu rahat sığdırabilirsiniz.
E,
Hele ki şu üstte yer alan bölmeyi de e, çıkartabiliyorsunuz.
evet, şöyle dik bir şekilde koyduğumda. Evet.
Bunu da kaldırdığınız zaman arkada sizlere ciddi bir yaşam alanı sunuyor bagaj olarak.
Şuradan söküyorsunuz. Daha sonra şuradan çektiğiniz zaman bu çıkıyor. Zaten genelde e, bu şekilde bagaj perdesi olan araçlarda bunlar sökülüyor.
Kesinlikle.
Daha rahat kullanılması için. Şurada baktığınız zaman da bu tuşta da elektrikli olarak bagaj kapağını kapatabiliyorsunuz. Basamadım. Bastım şu an.
Arkadaşlar bu çok sessiz çalışıyor. Güzel bir kapanışı var.
Evet, ben de buna de değinmek istiyorum üstüne basa basa. Biz de e, togg T on X'in videosunu da çekmiştik. togg T on X'te bagaj kapağı kapanırken bir ses vardı.
Ee, Arkadaşlar aracın arkasında çift çıkış bir difüzör görüyoruz. Bu difüzörler gerçek egzoz çıkışları değil. Aracın egzozu aracın altında yer alıyor. Şöyle yan tarafına bakacak olduğumuz zaman on sekiz inç Kumho lastiklerle geliyor. Bu lastik markasında da önceki modellerinde e, daha düşük kalibrede bir lastik markası kullanılıyordu. Bu çok eleştirilen yönlerden biriydi. Bunu Kumho marka tercih ederek Chery firması aşmış bulunuyor. E, jantlarımız e, sürtünmeyi azaltmak amacıyla e, bu şekilde bir jant modeli tercih edilmiş. E, yani göze hoş geliyor.
Evet, bu jant modellerinin de genelde elektrikli araçlarda da e, verimliliği arttırmak için kullanılıyor. Artık bu e, içten yanmalı motorlu araçlarda görünmeye başladı.
Kesinlikle zaten ilk baktığın zaman bir elektrikli araç havası veriyor. Daha çok bizim gözümüz alıştığından dolayı e, bu şekilde. Ee, arkadaşlar şöyle şu anda full paketini kullandığımız için aracın aracın dikiz aynaları piyano bilek, altında kırmızı bir e, detay uzanıyor. Aracın kapı altlarındaysa
Şurada baktığınız zaman da bir kamera var. Aracın dışındaki kamera kaç dereceydi biraz?
aracın dışındaki kameramız e,
üç yüz altmış derece olması lazım. Bunlar tiggo yedi Pro Max'te de beş yüz kırk dereceydi.
aynen öyle. Bunda üç yüz altmış derece e, kamerayla geliyor. tiggo yedi Pro Max'lerde ise e, bu görüş açımız beş yüz kırk derece ile birlikte gelmekte. Arkadaşlar kapının altında boydan boya yine o kırmızı şeridimiz uzanmakta. Şöyle araca bu açıdan bir bakacak olduğumuz zaman arkadaşlar aracın ön yapısı e, bir ovalimsi, daha yumuşak hatlara sahip bir ön yapısı bulunuyor aracın. E, bu arada plakanın altında da bu kırmızı detay devam ediyor. Bunu da gösterelim. Ancak aracın arka bölmesine doğru baktığımız zaman, yani arka kapıdan arka çamurluğa ve arka bagaja uzanana kadar o bölgede hatlarımız keskinleşmeye başlıyor. E, araca daha spor bir hava katıyor. Arkadaşlar bu model e, ilk çıktığında da bana sorarsanız hala daha da öyle. E, güncelliğini, karizmasını koruyan bir model. O şekilde söyleyebilirim. E, Omoda modellerimizde sunroof'la geliyor. Bir açılabilir bir cam tavanımız yok. Sadece normale göre hatta daha büyük gözüküyor benim gözüme sunroof diğer araçlarda olanlara göre. Bir sunroof modeliyle birlikte gelmekte. Aracın genel olarak dış görüntüsü bu şekilde. Bütün olarak baktığımız zaman çok güzel bir görüntüsü olduğunu söyleyebilirim. Aracımızda uzaktan çalıştırma mevcut. Onu da sizlere göstereyim.
Şu şekilde
Şu tuşa anahtarda, anahtarımız da bu şekilde piyano bilek. Diğer Chery modellerinde olduğu gibi.
on saniye basılı tutuyorsunuz. on saniye sonra araç kendini çalıştırıyor. on dakika boyunca çalışır vaziyette duruyor. İçine binmezseniz, bir şey yapmazsanız herhangi bir şekilde. Sonra on dakika sonra araç kendini stop ediyor. Şu şekilde ben göstereyim size.
Şu şekilde araç çalıştı. Aracın anahtarını da şu şekilde gösterecek olursam arkadaşlar çok güzel duruyor. Yani masaya koyduğunuz zaman bir restoranta falan gittiğiniz zaman masaya koyduğunuz zaman kendini gösterecek bir anahtar diyebiliriz.
Arkadaşlar aracın dış detayları bu şekildeydi. Birazcık içini inceleyelim ve donanım özelliklerinden bahsedelim. Aracın içine geçmeden e, biraz kapı içlerinden bahsedeyim. E, bu bölgede gördüğünüz gibi e, lacivert renkte bir deri malzeme kullanılmış. Arkadaşlar videoda belli oluyordur. Burası gerçekten çok kaliteli. E, sarı, evet sarı dikişler e, güzel bir görünüm katmış.
Sarı dikişleri de var. Hangi spor kulübüne yakın?
Fenerbahçe tabii ki e, <laughs> göze güzel, hoş hitap eden bir model. E, şuralarda e, bu şekilde bir ahşap desenimiz bulunuyor. E, ben bunu açıkçası şeye benzettim Emre. E, togg modelinde ön göğüste kullanılan, evet, malzemeye benzer bir malzeme kullanılmış.
Evet, Tokyo'da şu taraflarda gözüküyordu.
Altında krom bir çıta boydan boya uzanıyor. Burada hoparlörümüz. Hoparlörün görüntüsü falan gerçekten çok kaliteli gözüküyor. E, hani size premium bir hava hissettiriyor. Arkadaşlar bu bölgelere baktığımız zaman bu bölgelerde de suni bir deri kullanılmış. Burada e, metal görünümlü e, dört tane kap-, cam açma kapama kontrollerimiz bulunuyor. Ayrıca burada ayna ayarlarımız bulunuyor. E, şu bölgede yine bu sarı dikişli hat devam etmiş. Altında kullanılan şu malzeme, yani beni açıkçası en çok burası şaşırttı. Buraya kadar yumuşak bir malzeme kullanılmış. Şöyle anlaşılıyordur belki videoda. Arkadaşlar buralar bile yumuşak. E, kapı iç derinliği arkadaşlar hiç derin değil. Dar.
Evet, belki sıfır beşlik suyu bile zor alabilir diyebiliriz.
Kesinlikle. E, herhangi bir kaplama da burada bulunmuyor. Bu da aslında bu kalitede bir araca yapılsaydı, değerlendirilseydi güzel olurmuş. E, şu bölgede de bu aracın Exceptional, yani en full donanım paketli versiyonunu aldığınız zaman Sony ses sistemi ile birlikte satın alabiliyorsunuz. E, bu da konforunuzu artırıyor.
Evet arkadaşlar, arabamızın içine geçtik. Şöyle serice bir donanımlarına geçmeden şöyle size bir göstereyim. Araç çok premium duruyor arkadaşlar. Yani bu fiyat band, bu fiyat bandını alabileceğiniz, e, kendi şahsımca ya bu dolulukta, bu şıklıkta bir araç. Ya ben ilk defa biniyorum Chery'e, çok uzaktım kendisine. Diğer videolarda da bahsettim. Ama içine bindikten sonra yani şüphesi olan insanlar illaki vardır Emirhan. Yani Çin malı der, ne bileyim işte internette karalama kampanyaları da illaki Çin mallarının oluyor.
Kesinlikle öyle.
Yok paslanıyor, yok işte yakıt tüketimi çok fazla gibi. Ama içine bindikten sonra o yani görüşleriniz çok ciddi bir şekilde değişiyor diyebilirim.
Hani ben şöyle söyleyeyim açıkçası, araç almayı düşünüp de hani Chery'yi beğenip ancak Çin markası olduğunu düşünüp hani kendine bir engel görenler bir bayide ziyaret edip bir test sürüşü yapmalarını tavsiye ederiz. Performans olarak çok iyi bir seviyede araç.
Kalite olarak zaten anlatıyoruz, görüyorsunuz. E, biraz daha detaylarına da bakacağız. Arkadaşlar donanım olarak da araç size gerçekten her şeyi veriyor. Şimdi aracımızda e, otomatik far, otomatik silecek, e, elektronik park frenimiz, e, anahtarsız girişimiz, anahtarsız çalıştırmamız bulunuyor. Ön ve arkalarda bir park sensörümüz yer alıyor. E, geri görüş kamerası sadece vizyon pakette gelmekte. üç yüz altmış derece görüş kamera sistemi ile birlikte Exception ve Intelligent donanım paketli Omoda beşleri tercih edebiliyorsunuz. E, aracımızda diğer vizyona farklı olarak vizyon hariç Intelligent ve Exceptional'da otomatik bagaj kapağı yer alıyor. Arkadaşlar vizyon pakette yine e, bir açılabilir tavan e, satın alamıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Elektrikli bir perde bulunmuyor. Sunroofumuz, aracı çalıştıralım. Şu şekilde açılıyor. Bunu da göstereyim sizlere. Kullanmış olduğumuz araç şu an bir test aracı. Size göstermiş olduğumuz araç. E, bundan dolayı perdesinde falan bir sarkma olmuş. Ancak e, normalde çok fazla bu tarz sorunlarla karşılaşacağınızı düşünmüyorum. Şöyle baktığımız zaman e, diğer donanım özelliklerine. E, aracımızda elektrikli sürücü koltuğumuz altı yönlü olarak gelmekte. E, ön yolcu koltuğumuzsa dört yöne ayarlanabilir, dört yönlü olarak gelmekte arkadaşlar. Ön koltuğumuzda e, ısıtma ve soğutma bulunuyor. Arkadaşlar aracın vizyon paketini alırsanız ısıtma ve soğutma e, ikisi de bulunmamakta. E, Intelligent paketini aldığınız zaman sadece ısıtma geliyor. Şu anda görmüş olduğunuz Exception donanım paketinde ise ısıtma ve soğutmayı birlikte satın alabiliyorsunuz. E, çift bölgeli otomatik bir klimamız yer alıyor.
Klima kontrolleri şu şekilde.
Ekrandan e, kontrolleri kolay arkadaşlar. Ekranın dokunmatik hissiyatı. Dokunmatik hissiyat da güzel, anında e, tepki veriyor. Hani kullanımı kolay, onu söyleyebilirim.
Yani şimdi aslında Emirhan ekranda şuna da değinmek lazım. Şu an çok güzel, çok akıcı bir şekilde kullanılıyor. E, güncel de bir ekran. Ama şimdi araçlarda e, telefonlar gibi değil.
Kesinlikle.
Şimdi bu aracın ekranı on sene sonra hala da bu güncelliğini koruyabilecek mi?
Evet.
Yazılım güncellemesi alacak mı? Yani ben tamam aracın içi çok güzel, ona hiçbir şekilde yapamam. Ama şeyini de merak ediyorum dediğim gibi. Yani on sene sonra bu aracın hangi pozisyonda olacak insanların gözünde?
Kesinlikle. Ee, o da
Bir de şunu da eklemek istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada e, üç altı tane tuşumuz var. Yani ben ara, araçta bir tuş bekliyorum. Yani mesela klima kontrolü bence e, tuşla kontrol etmek, şöyle çevirmek falan benim hoşuma gidiyor. O hissiyat bana tatlı geliyor aslında baktığın zaman.
ya şöyle, e, benim şahsi düşüncem de o şekilde. Ben araçta tuş arayan bir insanım. Kullanmış olduğumuz araçlar da şu an senin de benim de zaten bu yönde olan araçlar. Ancak e, Emre, devir değişiyor.
Hani artık yani örneğin bir Tesla modelinde burada bir ekran yer alıyor. Ya ekrandan araca dair her şeyi kontrol ediyorsun. Bunun harici araçta hiçbir tuş bulunmuyor. Yani torp
Evet, e, te- test, e, Tesla da şunları bile kaldıracak yani artık.
kesinlikle yani aracın torpidosunu dahi e, akıllı telefonunuzdan veya ortadaki ekrandan açıyorsunuz, kaputta dahil. Yani artık her şey e, buna evriliyor. Bence bizim de artık hani <laughs> ikimiz açısından konuşacak olursak buna ayak uydurmamız gerekiyor, alışmamız gerekiyor diyebilirim.
Biz gibi düşünen muhtemelen bir sürü insan olduğunu ben düşünüyorum. Dediğimiz, dediğin gibi insanlar artık bunlara alışacak.
Kesinlikle. Ee, donanım özelliklerinden devam edelim arkadaşlar. Burada yine tiggo yedide göstermiş olduğumuz gibi bir ışıklı makyaj aynası bulunuyor. Şu şekilde kapatıyorsunuz.
Aynı şekilde
Kapattığınız zaman arkadaşlar ışık kendisi otomatik olarak sönmekte.
aynı şekilde yolcu koltuğunda da şu şekilde dokunarak kapatabiliyorsunuz. Yani çok premium hissettiriyor Emirhan bu da.
Kesinlikle öyle. Ee, hani görüntü itibariyle ve akşam vakti deneme fırsatım olmadı ancak aydınlatmasının da göz yormayacak, e, göze hoş gelecek bir şekilde olduğunu düşünüyorum açıkçası ben. Ee, ön ve arkada arkadaşlar şöyle kol dayamalarımız bulunuyor. Şurası, şu tuşa bastığınız zaman bu şekilde açılmakta. Arkadaşlar bu bölge yine e, tiggo yedi Pro Max'te olduğu gibi gayet derin. İçinde bir aydınlatma bulunuyor. Şöyle kapattığımız zaman ve bu arada e, aracın şu kapı içlerinde gördüğümüz lacivert ve krem rengi detaylar ön göğüste ve şu bölgede e, tamamen devam etmekte ve bu sarı dikişler gözüküyordur. E, bunlar da tamamen araçta ön bölgeyi kapsamakta. Bence göze hoş geliyor. Şu alana bakacak olursak burada yine bir kablosuz şarjımız. Arkasında iki adet bardaklığımız. Bunu yine ittiğiniz zaman gelmiyor. Şu şekilde kendiniz çekmeniz gerekiyor. Buradan klimayı açıp kapama tuşumuz. Ön arka cam rezistanslarımız. Dörtlü flaşör düğmemiz. Arkadaşlar şunu da belirteyim. Bu düğmelerin e, dokunma hissiyatları gerçekten güzel. E, kaliteli hissettiriyor. Onu belirteyim. Yanında süper mod yer alıyor. Ve şurada ekranı açıp kapama tuşumuz yer almakta. Şu bölgeye baktığımız zaman burada yine e, ufak tefek şeylerinizi koyabileceği, hani bir cüzdan, ruhsat, bu şekilde bunların sığabileceği bir alan yer almış. Bunun açılıp kapanma hissiyatı şöyle göstereyim tekrardan. Gayet güzel.
Çok güzel, çok güzel. Ya şimdi insanlar şunu da merak ediyor. Arabada trim sesi var mı Emirhan? Şöyle bir şekilde yani çok az da olsa var diyebiliriz.
Trim sesi yer alıyor, evet.
Şuralarda da oh, oradan bayağı bir ses geldi.
Şu bölgelerden de arkadaşlar gelmekte.
Evet, biraz yani yolculuk esnasında rahatsız edici bir ses olacağını düşünmüyorum.
Ya ben bu seslerin hani bir bozuk bir yolda falan ilerlerken gelecek derecede bir ses olduğunu düşünmüyorum. Hani kullanıcıları vardır. Yorumlarda belirtirlerse iyi olur. Ee, ancak hani yolculuk esnasında bence bu sesleri duymazsınız. Benim şahsi düşüncem bu şekilde. Ee, çok da emin olmamakla birlikte bunu da belirteyim arkadaşlar.
Donanım özelliklerinden devam edelim. E, aracımız yine Exception sadece bu donanım paketinde altmış dört renk iç ambiyans aydınlatmayla birlikte geliyor. E, ön arka okuma aydınlatmalarımız şu bölgelerde yer alıyor. Tiggo yedilerde örneğin e, kapı kulplarının yanında yer alan aydınlatmalar bu modelde tavan bölmesinde yer almış. E, otomatik kararan iç aynamız bulunuyor. üç donanım paketinde de deri direksiyonumuz bulunuyor. Arkadaşlar e, devam edecek olursak e, sadece vizyon donanım paketinde yarı deri koltuklar geliyor. Siyah olacak şekilde. Şu anda kullanmış olduğumuz Exceptional veya Intelligent yani orta donanım paketini satın alacak olduğunuz zaman tamamen deri koltuklar sizi karşılıyor ve siyah renkte sizleri karşılıyor. Ee, <clears throat> Bunun harici aracımızda diğer donanım paketlerine ekstra olarak bir direksiyon ısıtması bulunuyor. Arkadaşlar bu direksiyon ısıtması falan kışın gerçekten çok işinize yarıyor. Hani o soğuk havalarda araca ilk bindiğiniz sabah işe gideceksiniz. Hani bazen soğuktan el sürülmüyor yani direksiyona. Yazın nasıl sıcaktan el sürülmüyorsa elinizi üşütüyor. Ya bunlar falan çok güzel özellikler. Bu fiyata çok güzel özellikler.
Ben de senin gibi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi işe gideceksiniz, sallıyorum işiniz beş kilometre ötededir. Araç ısınmadığı için de aracın e, ha, havalandırması sizi ısıtmıyor. Ama bu elektrikli ısıtma koltukta ve direksiyonda olduğu zaman ben Honda'da binmiştim elektrikli koltuğa, çok çok fark ediyor.
Kesinlikle.
Aşırı derecede konfor katıyor diyebiliriz.
Aynen öyle, haklısın. Ee, aracımızda yirmi dört nokta altı derecelik şu şekilde e, bütün gelen ancak görüntüyü şu alanda kesen bir e, multimedya ekranı yer alıyor.
Görüntü kalitesi nasıl sence multimedya ekrana?
Bence görüntü kalitesi gayet güzel, çok net.
Çok net. Ya ben burada bir eksisini söyleyecek olursam araç ek ekran çok güzel ama şuradaki kenarlar da ekrana dahil olsaydı evet daha premium hissettirirdi.
Evet, çok boş alan var. Kesinlikle öyle. Ee, şu anda yine yalnızca Exceptional donanım paketine has bir donanım özelliğimizde e, akıllı sesli komut sistemi bulunuyor bu araçlarda arkadaşlar. Kablosuz CarPlay ve Android Auto üç donanım paketinde de standart gelmekte. Ve diğer donanım paketlerine ekstra olarak bu araçta biraz önce de bahsetmiştik, Sony e, ses sistemlerimiz bulunmakta. Bu alanda da hoparlörlerimiz yer alıyor.
Şu şekilde.
E, kablosuz şarjımız yine e, bütün donanım paketlerinde standart olarak bizlere sunulmuş. Arkadaşlar aracın e, donanım özellikleri genel olarak bu şekilde. Şimdi biraz e, şöyle malzeme kalitelerinden ve e, oturum pozisyonundan biraz sizlere bahsedelim. Anahtarımızı şuraya koyduk. Kapı içlerinden bahsetmiştik. Kaliteli bir dokusu vardı. Arkadaşlar aynı şekilde kalite zaten videoda anlaşılıyordur. Buralarda da devam etmekte. Şu bölge Buralar sert ama tok. Güzel hissettiriyor, kaliteli hissettiriyor. Altında Togg'takine ben çok benzettim bu alanı. Ama göze çok güzel görünüyor bence Emre.
Bak, yani bence de çok premium hissettiriyor.
Daha bir premium.
Emirhan aslında şu rengi de burada devam ettirmeleri de bence Chery için büyük bir artı olduğunu söyleyebilirim.
Kesin, kesinlikle öyle. Altında yer alan bölme arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız?
Bakın şöyle size bir göstereyim arkadaşlar. Parmak batıyor, parmak batıyor ya.
Buralar falan. Buralar falan çok iyi. Altı tamamen yine sarı e, dikişler devam etmiş. Göz bütünlüğü açısından, hani o görüntü bütünlüğü açısından bu dikiş olayı ve aracın renk uyumunu ben içeride çok beğendim. Hem ferah hem bu lacivert tonundan dolayı e, bana sorarsanız gerektiği yerde ağır hissettiriyor, gerektiği yerde ferah spor bir hissiyatı var bu e, aracın iç yapısının ve renk uyumlarının. E, torpidomuz yeterli derinliğe sahip. Arkadaşlar şu alanda, görmüş olduğunuz alanda bakın burada bir araç logosu yer alıyor. Ambiyans aydınlatmayı ayarladığınız zaman ayarladığınız renk burada da belirmekte. Bunu da belirteyim sizlere. Biraz direksiyonundan bahsedeyim arkadaşlar. Direksiyon ele oturumu çok güzel. Bence yapısı çok güzel. Ee, geri görüş kamerasının netliği müthiş derecede. Onu belirteyim. Hani cam gibi görüyorsunuz. Ee, üç yüz altmış derece kameramız bu alanda yer alıyor. Şöyle bastığımız zaman aracın yanını gösteriyor. Bu şekilde diğer yan. Buna bastığımız zaman bize arkasını göstermekte. Ee, bence her şeyiyle ekran olarak, kamera kalitesi olarak çok iyi.
Ben şundan da bahsediyorum. Araç şimdi büyük, park edebilir miyim? Yolda sıkıntı yaşar mıyım? Gibisinden düşünen insanlar, kadın sürücüler bu konuda biraz daha muzdarip, erkek sürücüler biraz daha bu konuda rahat oluyor park etme konusunda falan. Yani kadın sürücüleri soracak olursam buradan her şeyi görüyorsunuz yani. Bu aracı gidip de park ederken çarpmak çok zor diyebilirim.
Gerçekten zor.
Bunları kullandığınız sürece bu arabayı park ederken çarpmak çok zor. Yani bir de araçta da e, uyarı sistemleri de tabii var. Şurada da üç D gösteriyor. üç D bir şekilde de
Arkadaşlar bu görüntü kalitesi de gerçekten çok iyi.
bak dışarıdaki insanı bile çok net bir şekilde gösteriyor.
Bakın e, tüm detaylar, tüm detaylara kadar dışarıda hakimsiniz. E, dokunmatik kalitesi çok iyi. Hani rahatça ne yapacaksanız bu ekrandan e, kontrol etmeniz, yönlendirmeniz mümkün. E, ben bu açıdan aracı beğendim. Arkadaşlar park etme esnasında diye biraz önce Emre anlatırken şundan ben işte bahsetmedim. Aracın güvenlik donanımlarından bahsetmedim. Şöyle, araca zaten gelen makyajla birlikte bu G S R iki olarak adlandırdığımız zorunlu güvenlik önlemleri de bu araçla birlikte sunulmaya başladı. Makyajın bu araca artılarından biri de bu oldu.
Evet, bu arada makyaj yemesi iki bin yirmi dört Haziran'da makyaj yemesinin sebebi de G S R ikiye tamamen uyumlu bir şekilde.
Aynen öyle. Bununla birlikte tabii biraz önce bahsettiğimiz bu E, motor verilerinde biraz ufak değişiklikler olmuş. O yüzden ben aracın zaten bu doluluktaki bir araçta e, aklınıza gelebilecek bütün güvenlik önlemleri neredeyse mevcut ki zaten artık çoğunda, e, çoğu marka modelde bunlar e, mevcutta bulunmak zorunda arkadaşlar. Şöyle e, bu dipnottan sonra direksiyonundan devam edelim. Arkadaşlar direksiyonun yapısı çok güzel. Yeni Tiggo yedi Pro'larda da e, Pro Max'lerde bu model kullanılmaya başlanmış. Şöyle ya dokunma hissiyatları yani gerçekten çok iyi. Kon- kontrolü kolay, kumanda etmesi kolay.
Here.
Direksiyonun yapısı güzel. Şu renk uyumu yine burada da devam etmiş. Ortada bir Chery yazımız bizi karşılıyor. Ee, direksiyon da gayet iyi. Arkadaşlar far anahtarımız ve elektronik frenimiz bu şekilde bu alanda değerlendirilmiş.
The Bluetooth hasn't been connected with your phone. Please try again after connecting.
Ee, normalde şu alanlarda hani buna alışkın oluyoruz açıkçası. Bunu da söyleyeyim. Aracımızın vites kolu burada. Orta bölmede herhangi bir vites koluna yer verilmemiş. Bu da burada bütün bir görüntü e, sağlamış bizlere. E, şöyle aracın oturum pozisyonundan da bahsedecek olursak aracın gerçekten yüksek bir oturum pozisyonu var. Büyük bir araç kullandığınızı hissediyorsunuz. Tamamen kontrol size ait. E, ben genel olarak aracı çok beğendim. E, diğer Chery modellerine göre daha minimal boyutlarda ancak yine de büyük. E, sportif, gençlere hitap eden, bayanlara hitap eden bir model. E, bir test sürüşü yapıp aracı incelediğiniz zaman ben fikrinizin değişeceğini düşünüyorum, aklında soru işareti olanlar için. E, aracın fiyatlarından da bahsedip videonun sonuna geleyim.
Bu aracı da bu arada bize sağlayan Tanato'ya da, Ankara Tanato'ya da çok teşekkür ediyoruz. E, kendileri de fiyat e, şu an, şu an Şubat ayının zammını gelmiş.
Evet, şu anda bir Şubat'tayız. E, Şubat ayına giriş yaptık. Yeni zamlı fiyatlar geldi. Ancak şu anda e, bu tarih aralıklarında gelenler için e, fiyat konusunda yardımcı olacaklarını söylediler. Şu anda kullanmış olduğumuz Exceptional donanım paketli aracımız e, bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin T L iki bin yirmi dört yılı fiyatı. iki bin yirmi beş yılı fiyatı ise model yılında iki milyon doksan dokuz bin T L, ancak iki bin yirmi dört fiyatlarından yardımcı olacaklarını ilettiler. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki araç videosunda görüşmek üzere.